Kevserin Mutfağından merhaba. Bugün yumurta akı ve sarısını ayırmayı göstereceğim sizlere. İki yöntem kullanacağım. İkisi de klasik kullanılan yöntemler. Birincisinde bunu elimle yapacağım. Öncelikle yumurtayı kırıyorum. Ardından şöyle avucumun içine alıyorum. Şöyle avuç değiştirerek akının aşağıya doğru süzülmesini sağlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yumurta sarımız ayrıldı. İkinci yöntemimizde yumurta kabuklarından yararlanacağız. Bunun için yine yumurtamı kırıyorum. Bu sefer ortadan kırmaya dikkat ediyorum. Şöyle iki parça ayırıyorum. Ve elim yerine bu sefer yumurta kabuklarını kullanıyorum. Umarım bu yöntemler işinize yarar. Yeni püf noktalarından ve yeni tariflerden haberdar olmak için buraya ya da köşedeki logoya tıklayarak Kevserin Mutfağı YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.